İmamoğlu'nun tutuklanması, öbürler başkanlarımızın tutuklanması. İmamoğlu'nu ben televizyonda görmediğim zaman özlüyorum. O benim kardeşim. Bayburt'ta e, müzede, Baksı Müzesi'nde tanışmıştık. E, o, o, o yani yakından tanıyorum. E, şey, onu nasıl zaten herkes söylüyor, ben de söyleyeyim. Cezası olmadan bir insan yakalanır mı? İmamoğlu çalışmasın, millet mutlu olmasın diye biz İstanbul'da oturanları cezalandırıyorlar, Türkiye'yi cezalandırılıyor. Öbür belediye başkanlarını da aynı şekilde. Aynı. Geç, bu seneye kadar niye C H P'nin belediye başkanlarından biri tutuklu değildi? DEM Parti'den tutukluyorlar. Şimdi DEM'le demlendiler. DEM'le işleri var. Anayasa tazeleyecekler. Şimdi DEM'liler iyi. C H P'nin belediyeleri şey kapatılıyor ve dün evvelsi gün Gazi Osman Paşa'daki rezilliği herkes biliyor. Utanmadan da bir de tebrik ediliyor.